Buyurun, buyurun.
Hoş geldiniz, şeref verdiniz efendim. Güçlü alkışlarınızı rica ediyorum.
Kadayıf dolmamız meşhur.
Arkadaşlar, yumurtaya banıyoruz.
şimdi burada Evet, kadayıf dolması bir güzel. Sen de ben bu işin duayen ustalarından birisidir. Diğer başlarımız vardır. Bizim Erzurum'umuzda yetişen
Mezopotamya 5. Gastronomi Gurme ve Yöresel Fuarı geçen yıl 257 bin ziyaretçi yaptı. Herhalde bu seneki hedefimiz 400 bin civarında. Doğru mu Cihat Başkan? Çünkü hakikaten kente de önemli bir hava yarattı. Bu fuarımızın her sene tekrar ederek gelmesi bizler için de önemli. Söyleşisinden yarışmasına kadar, atölyesine kadar birçok etkinliği barındırıyor. Burada yöresel ürünlerin markalaşması, coğrafi ürünlerin tanınması, yerli pazarlara, yabancı pazarlara açılma, yeni bayilik girişimleri gibi çalışmaları içinde barındırıyor. Biz Diyarbakır olarak çevremizdeki illerle, Mardin'imizle, Şanlıurfa'yla, Batman'la bu tür çalışmaları yapıyoruz, yapmaya devam edeceğiz. Ortak fuarlar düzenleyeceğiz, bölgesel fuarlar düzenleyeceğiz.
Gerçekleştirdiği coğrafi işaretli ürün sayısı ile ülkemizde önemli bir yere sahip olan Güneydoğu Anadolu mutfağının en lezzetli ürünlerini himayelerinde bulunduran Diyarbakır, yaptığı bu çalışmalar ile yerli ve uluslararası arenada Türk kültürünü bir adım ileriye taşımak için gösterdiği bu gayretin tüm kesimlere örnek teşkil edeceğine inancım tamdır.
Coğrafi işaretli ürünlerimiz, üretildikleri bölgenin benzersiz iklimi, toprak yapısı ve üretim yöntemleriyle bütünleşmiştir. Bu özellikle ürünlere eşsiz bir karakter katar ve tüketicilere kalite garantisi sunar. Sözlerime son vermeden önce fuarımıza onur konuğu ülkesi İran'a, onur konuğu ilimiz Erzurum'a yurt içi ve yurt dışında katılım sağlayan ve destek veren bütün katılımcılara kentimize hoş geldiniz diyor. Katılımınız için teşekkür ediyorum.